Çok kıyıya hoş geldiniz. Bugün şey yapayım dedim. Size size istemiş dediğim meyvesi getireceğim. Meteorlardan korkuyorum. Yalan söylemeyin arkadaşlar. Yalan söylemek çok kötü bir şey. Yalancı olmak çok kötü bir şey.
Oğlum neden ayakların sırtında?
Bilmiyorum ki. Kaldırmamı mı istiyorsun? E o zaman tamam. Allah Allah.
Tırnağımı kesiyorum ya.
Tırnağını kes. Bıçakla kes.
Makasla.
Bıçakla kes.
Babacığım. Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum, görmüyor musun?
Görmüyorum, soruyorum.
Woo!
Ben yatıyorum.
Sen yat.
Sen de yat. Sabah erken kalkacaksın.
Hadi biz de yatalım.
Hadi.
Sen kalkırsın gibi haberim geliyor ama ben şeyim. Ben bir şeyim. Ben Hasan Box'ta böyle korna savaşacağız. Hey, şimdi var mı? Aa. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz.